İdeal TV'den herkese merhabalar. Geleceğin mimarları siz öğretmenlerimizin günü kutlu olsun. İdeal TV ekibi olarak günün anlam ve önemi adına sizler için hazırladığımız bir sürprizimiz var. Hadi izleyelim.
Gelecek neslimizin ve bizlerin idolleri olan öğretmenlerimiz, 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Sevgili öğretmenlerimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerimiz, Öğretmenler Gününüzü kutluyorum. Hepinizi öpüyorum.
Ülkemizin fedakar öğretmenleri, sizler her şeyin en güzeline layıksınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Benim için tüm meslekler kutsaldır ama öğretmen mesleği ayrı bir benim için bir kutsal ve değerlidir.
Öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun, iyi ki varsınız.
Sevgili öğretmenlerimiz, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenler, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizleri çok çok seviyoruz.
Öğretmen şefkat demektir.
Öğretmen hayat demektir.
Öğretmen yol gösteren demektir.
Öğretmen öğrencisi için unutulmayacak kılavuz demektir.
Hayatımıza dokunan bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Çalışmadan, yorulmadan ve üretmeden rahat yaşamak isteyen toplumlar evvela haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini, daha sonra da istiklal ve istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar. Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün çok sevdiğim sözü sizlere armağan olsun öğretmenlerimiz. Sizlerle birlikte çalışmaktan, ideal eğitim kurumları çatısı altında bulunmaktan büyük keyif alıyorum. Günümüz kutlu olsun. Hepinize sevgiler.
Kıymetli öğretmenlerimiz, sizinle beraber çalışmaktan çok büyük keyif ve mutluluk duyuyoruz. Bu güzel günde de beraber olmak bizim için çok değerli ve önemli. Günümüz kutlu olsun. Hoşça kalın.
Hedeflerimize giden bu yolda öğretmenlerimizin
bizlere destek olan Öğretmenler Günü kutlu olsun. Sizleri seviyoruz.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İdeal Eğitim Kurumları.